Arkadaşlar herkese merhaba. Videomuza hoş geldiniz. Bugün hesap inceleme serisinin başka bir videosunda iki yüz elli dokuz sunucusundan Fatih Mehmet, Discord ismiyle Fatih Mehmet arkadaşımızın, e, hesabındayız. Şimdi öncelikle hesabı hızlı bir şekilde inceleyelim. E, hesap zirve iki yüz seksen sekiz kırk dört milyon. Gayet güzel. V I P dört, yani, e, iki yüz seksen sekiz seviyesine göre kırk dört milyon olması güzel dediğim, hani eksikleri var anlamına geliyor. Şu bedavayı da kullanalım. Maalesef bir şey alamadık. Şimdi şu altınları da kullanalım. Soldan başlayalım hemen. Onur kısmında gayet güzel alışverişlerimiz yapılmış. Binek potansiyel haplar alınmamış. Hemen aldım. Mühür hap kısmında hemen şöyle iki yüzlük paketi, yüzlük ve diğer yüzlükleri alıp kullanıyorum. Şimdi öncelikle, e, lütfen şu mağazada bölge puanında bölge puanlarınızı yüksek tutun. Her seferinde söylüyorum. Lütfen. Avantaj kısmında hemen dileğimizi tutalım. Şimdi karakterden başlayalım. Karakterde karakterin süsleri şöyle bir bakacağım. Normal ama etkinliklere, e, etkinlik kaçırılmış anladığım kadarıyla. Eksikler var. Balonlar da aynı şekil. Çerçevelerde aynı şekil. Etkinlikler kaçırılmış. Etkinliklere lütfen ih-, girmeyi ihmal etmeyin. Avatarlarında hiçbir avatar aktif değil. Ayrıyetten, e, şimdi şöyle bir şey var. Bu sunucu birleşmesi hesabı olduğu için o yüzden yeni bir etkinlik gibi bir şey var burada arkadaşlar. Şimdi öncelikle karakterde kanat kısmına girmek istiyorum. Kanatlarında Michael beş, Gabriel üç, güzel, Gabriel'in üç olması güzel. Rafael iki, Uriel bir, Lucifer kilitli. Lucifer'ın kilitli olması kötü. E, kanat anlamında baktığımız zaman geri kalmış kanatlarda. En az Uriel'in iki, Lucifer'ın açık olması gerekiyor. Bu noktada hemen gelelim kutsal düşe. Kutsal kısmında, e, düşün en az burada beş olması gerekiyordu. Dünkü hesapta hatırlarsınız beş leveldi. Düşük seviye olmasına rağmen Yıldırım bir üst seviye, Alev bir üst, Güneş de bir üst seviyeye taşınmalı ve şu an bence kar açık olmalıydı diye düşünüyorum. Ayrıyetten hesabın V I P puanına baktığımız zaman hesap yeni V I P dört olmuş. Yani V I P geç alınmış. Arkadaşlar şunu unutmayın. V I P olabildiğince hızlı bir şekilde almaya çalışın. Çünkü, e, ne kadar geç alırsanız o kadar geri kalırsınız. Şunu da toplayalım bu arada. E, bu arada etkinlik gelecek. Yeni Ramazan etkinliği. O yüzden biraz acele ediyorum. Gelelim ana madde itemlerine. İtemleri on üç Tanrı. Gayet güzel. Gayet güzel gerçekten. Ve ayrıyetten kenarda on dört itemleri görüyorum. Fakat, e, büyük ihtimal on dördün tanrıların tamamlayamadığı için on dörde geçiş yapılamamış. Ayrıyetten antik yırtık, koruma, hasar azaltma. E, süper özellikleri şey değil.
Doğru değil. Haberiniz olsun. Hesabın süper özelliklerinin düzeltilmesi lazım. İtemlerin on üç olması geri kaldığını gösterir. Bir an önce hızlı bir şekilde on dörde geçilmeli. Ee, zirve üç yüze dayandığı zaman biliyorsunuz dönüşümde, yani bu dönüşüme geldiğin zaman bence en kötü on dörde giyili olması ve ayrıyetten on beşi üçte birini tamamlamış olmalıydın diye düşünüyorum. Ee, kolye ve küpe de bence geri kalmış. Kolye ve küpenin geliştirilmesi lazım. Ayrıyetten de kolye ve küpenin zirve iki yüz seksen sekizde e, hayalet olmaması büyük eksik. Tanrı'ya dahi götürülebilirdi. Şöyle bir depoya gireceğim. Yani e, kolyeden dört, küpeden iki taşı var. Çantasına bakıyorum. Eksikleri var. Bu arada gözüme çarpan tanrı taşları sayısı baktığınız zaman yani bence geçebilir ya on dörde. Neden geçmemiş onu bilmiyorum. on dörde geçilebilir. Bir parçası mı eksik on dörtte? Galiba bir parçası eksik. Kutsal ruhta hemen şu kutsal ruhlarımızı güçlendirelim. Ee, şimdi mühür anlamında baktığın zaman on dört genel olarak. Şöyle bir sunucu bölgesinden mühürlerin ne kadar olduğuna hemen bakalım. iki yüz altmış dokuz demiştik. Şu kutuyu da alalım. Ee, on dört kutsal şehir on beş veriyor. Arkadaşlar lütfen mühüre ağırlık verin. Karakterin mühürü genel anlamda, e, ortanın üstü. Daha iyi olabilir ama daha da iyi olabilir. Ayrıyetten ticaret yapılarak on üç pembe kanat bence takılabilir hesapta. İz kısmına baktığımız zaman, e, izler zayıf. Ayrıyetten de günlükte gözüme çarptı. E, mesela şu an iz, ize girelim bir yandan. Gün bitecek çünkü. Şu izi atalım. E, günlük görevler yapılmamış. Bugünün bak arkadaşlar günlük görevlerin hepsi bitmesi lazım. Mesela iki tane canavar adası yapılmamış. Yani gün bitiyor. Bu çok büyük bir eksik. Yani bu şekilde gelişemezsiniz. Bu günlük görevlerin hepsi yapılmalı. Yani ittifak haftalık görevi, ganimet görevini saymıyorum. En azından mesela şu arenayı da hızlı bir şekilde yapalım. Yani bunların yapılması lazım. Ya en, en basitinden şu basit arenaya dahi yapılmamış. Bunlar çok büyük hata. Eğer bunları yaparsanız gelişemezsiniz. Hatalar üstüne hatalar. Yani Fatih kardeşim böyle olmaz. Buna biraz çeki düzen vermen lazım. Yani gelişmek istiyorsan, güçlenmek istiyorsan, yani şu basit görevleri dahi yapamıyorsan olmaz böyle. Bunları yapmak zorundasın. Yani <clears throat> şöyle biraz daha hızlı olalım. Gün bitiyor çünkü. Yani dediğim gibi bunların yapılması lazım. Geri getir kısmında bir şey yok. Ee, çantadan, mühürden bahsettik. Kutsal ekipmanda bir mühür sadece bir tane olması kötü. Burada en az bu seviyede en az altı tane olması gerekiyor. En az. Aktif olarak takip edilmesi, girilmesi gerekiyor. Ayrıyetten dediğim gibi iz çok geri kalmış. İzi güçlendirmesi, kutsal ekipmanı güçlendirmesi ve mühürde biraz daha dikkatli olması gerektiğini düşünüyorum.
İtemler de lütfen on dörde geçilsin. Takılar Tanrı'ya ya da hayalete taşınsın. Yüzük ve bileziği gayet güzel. Diyelim ve hemen buradan binek hayvana geçelim. Binek hayvanda şöyle baktığım zaman hiçbir etkinlikten hiçbir şekilde altı yüz elli sekiz adet yollanmamış. Yani bu hesabın yan çarı yok. Arkadaşlar olmaz. Böyle olmaz. Bu kesinlikle kabul edilemez bir şey. Şu an sinirlerim bozuldu mesela. Neden yani? Bineklere bakıyorum. Binek yok. Yani, e, altı yüz elli sekiz tane yollamamanız her etkinlikte size kafadan ne kadar biliyor musunuz? üç yüz K'dan fazla güç kaybettirir. altı yüz elli sekiz tane yollamamak. Bunu yapmak zorundasınız. O kadar çok eksik var ki. Cin dökümüne gelelim. Şimdi cin dökümünde ben gerçekten bu kadar şanssızlığımı da ilk defa gördüm arkadaşlar. Hem ya bilmiyorum karakterde mi bir şanssızlık var acaba diye düşünüyorum. Cin dökümü hakkında yorum yapamayacağım. Çünkü hepsi turuncu neredeyse. Kırmızıları ayrıştırdı mı diye düşünmüyor değilim. Yani iki tane kırmızı var sadece. Ee, bu konu hakkında herhangi bir şey söyleyemiyorum. Cin dökümü hakkında herhangi bir şey söyleyemiyorum. Karanlık ekipman da, e, neredeyse hiç yapılmamış. Karanlık ekipman için lütfen yeni açılan sunucu bölgesinde ayrıyetten Karanlık Lord'una giriş yapın. E, bu karakter hakkında daha fazla söyleyecek bir şeyim yok. Çünkü karakterde çok fazla eksik var. E, hani günlük görevler daha yapılmadığı için bu karakter hakkında daha fazla bir yorum yapamayacağım. O yüzden bu videoyu burada sonlandırmak durumundayım arkadaşlar. E, kusura bakmayın. Fatih sen de lütfen dediğim şeyleri yap. Hani günlük görevler dahi yapılmıyorsa bu hesap hakkında, hani arena dahi yapılmadıysa ben bu hesap hakkında ne yapabileceğini hani söylesem de bir şey fark edeceğini düşünmüyorum. O yüzden bu videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Herkese iyi oyunlar diliyorum. Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Ayrıca çok sinirlendim yani. Ee, herkese iyi oyunlar diliyorum arkadaşlar.